yüz elli çay satıyoruz, gelen su bin lira kardeşim. bin lira. yüz elli çay satılıyor. Biz burada hamam yapmıyoruz.
Çam-
Hamam kullanmıyoruz. Hamam faturası yok canım, bir bardak yıkıyoruz.
Çamaşırhane de yapmıyoruz. Evet.
Bir de lavabo, o kadar.
Yalnız bak biz göreve gelmeden suyu ucuzlatmaya başladık. Dikkatini çekti mi? Ben sürekli diyorum biz geldiğimizde suyun metreküp fiyatı düşecek. Geçen gün açıklama yaptı belediye başkanı. Türkiye'deki ortalama fiyatlara bakacağız, indireceğiz. Ben de dedim ki günaydın Mustafa Bey. Bugüne kadar neredeydiniz? Yani günaydın yani.
Yazık günah yani insanlara ya. Doğalgazdan çok evime su faturası geliyor kardeşim. Evime doğalgazdan çok. Oturduğum dairede.
Evet, suyla ilgili bir altyapı da yok. Yıllar önce rahmetli Muzaffer Önder'in getirdiği altyapıyı kullanıyoruz.
Evet.
Yani nedir bu tüccar mantığıyla, kar mantığıyla bize pahalı su içiriyorlar.
Ben bir ne bileyim.